Merhaba YouTube, ben Kaanursu. Bugün iPhone 6s ve iPad Pro 9.7 inçe kurmuş olduğum iOS 11 incelemesiyle karşınızdayım. İlk olarak genel özelliklerinden bahsedeceğim. Daha sonra da iPad'e olan özelliklerden bahsedeceğim. Zaten görüyorsunuz alttaki docklardan falan. Direkt başladığımızda bizi farklı bir kilit ekranı karşılıyor. Mesela şöyle dururken kaldırdığınız zaman böyle fotoğrafın gelişi bir farklı artık. Hani böyle bir siyahtan geliyor ve hani kenarları ilk önce daha fazla bir siyah oluyor. Daha sonra resim tam olarak görebiliyorsunuz. Onun dışında göze çarpan şuradaki sinyal eski haline dönmüş olması, artık nokta nokta değil, yine böyle sinyal çizgileri şeklinde. Onun dışında artık böyle tutup da yukarı çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi direkt Notification Center'a giriş yapıyorsunuz. Burada normalde görmediğiniz notification'larınız, işte mesajlar, mailler şeklinde. Onu böyle tutup yukarı kaldırdığınız zaman bütün şeylerinize ulaşıyorsunuz, notification'larınıza. Yukarıdan çektiğinizde artık bir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Aşağıdan çektiğinizde de Control Center'a ulaşıyorsunuz. O da değişti. Gördüğünüz gibi buna birazdan geleceğim. Onun dışında müzik dinlerken de artık böyle bütün ekranı kaplamıyor da böyle sanki sadece bir notification'mış gibi oluyor gördüğünüz gibi. Hani en son ve şey arasında direkt kendi halinde bir notification olarak görüyorsunuz. Notification'lar böyle. Bunu da alttan çektiğinizde diğer notification'larına ulaşıyorsunuz. Normal aynı şekilde açıyorsunuz. Fakat artık yukarıdan çektiğiniz zaman Notification Center'ı tekrardan kilit ekranına geri dönüyorsunuz. Şimdi Control Center'a gelelim. Yine şu şekilde alttan çekiyorsunuz. Artık böyle tek sayfa şeklinde, müzik ve şey farklı sayfada değil. Artık sesi ve parlaklığı şöyle kaydırarak ayarlıyorsunuz şu şekilde. İşte ekran kilidiniz burada. Rahatsız etmeniz burada falan gibi. Aynı zamanda bunlara gelip böyle 3D Touch yaptığınız zaman farklı şeylere ulaşabiliyorsunuz. Ve evet, artık hücresel veri var. Mutlu olabilirsiniz. Bayağıdır istenen bir şeydi çünkü hücresel veri artık var. Her şeye yok. Mesela bunda var. İşte farklı ekranlara yapabiliyorsunuz. Flashlight'ta da böyle parlaklığını şöyle değiştirebiliyorsunuz. Direkt bunun üstünden slide şeklinde. İşte hesap makineniz var falan gibi buraya şeyler de artık ekleyebiliyorsunuz aynı zamanda. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz. Ayarlara gidip gördüğünüz gibi biraz kasma var. Bildirim merkezine girdiğiniz zaman burada ekleyebileceğiniz her şeyi görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Text size, wallet, işte büyüteç, Apple TV Remote falan bir sürü şey var. İstediğinizi ekleyebiliyorsunuz buradan. Ve aynı zamanda şunu, screen recording, ben yeni gördüm. Bildiğiniz ekran kaydediyor bu. Şöyle çekip de buna bastığınız zaman gördüğünüz gibi bu şey kırmızı oldu ve şurada kayıt yapılıyor falan yazıyor. Ve böylece hani mesela bir şeyler yaptım. Şuradan fotoğraflara girdim, çıktım. Tekrardan işte notlara girdim falan gibi şeyler yaptınız. Biraz dediğim gibi kasıyor telefon. Kayıt yapılıyor, tekrar basıp durdur dedim mesela. Ya da tekrardan gelip buna basarak da durdurabiliyorsunuz. Fotoğraflara kaydedildi dedi. Gittim fotoğraflara mesela.
Heh, geldi. Şuna basıyorum. Ve gördüğünüz gibi bir video olarak karşıma çıkıyor. Şöyle. Hani bu video hala ekranım değil yani. Onun dışında göze çarpan bir şey şu ses tuşlarını oynadığınız zaman artık ekranın ortasına kocaman bir şey gelmiyor. Bu videolarda da değişik fakat gördüğünüz gibi değişiyor yani. Ama burada ekranda herhangi bir şey gözükmüyor. Yani müzik sesimi kısayım falan gibi direkt buradan bir bildirim alamıyorsunuz. Gidip de buradan kısacaksınız böyle. Ya da direkt sonuna kadar basılı tutacaksınız eğer hani sesini kısmak istiyorsanız. Onun dışında logos değişenler şurada iTunes, App Store ve sanırım Calculator'ınki, aynen şu üçününki değişmiş, hesap makinesinki. Bunlar değişmiş olanlar. Aynı zamanda uygulamaların arayüzü değişmiş. Gördüğünüz gibi burada böyle bir hani tüm gelenler yazısı biraz daha büyük, posta kutuları yazısı biraz daha büyük. Yani her şey biraz daha böyle müzik uygulamasını andırıyor bana. Çünkü hani onda da böyleydi. Hani bir arşiv böyle kocaman falan gibi hani. Ona benziyor genel olarak bütün uygulamalar. Hani mesela ayarlarda bile hani denetim merkezi kocaman mesela. Şurada ayarlar yazısı kocaman falan gibi. Yani biraz daha arayüzlü değişikliğe gitmişler. Onun dışında şu uygulama değiştiriciye girdiğiniz zaman o da yandan geliyor artık gördüğünüz gibi şöyle yan taraftan geliyor, ortadan çıkmıyor. Bir uygulamayı açtığınız zaman açılması ve kapanması da farklı. Mesela artık oradan böyle büyüyerek geliyor ve yuvarlak olarak geliyor. Ama bastığınız zaman şu arka planın şöyle gelişine biraz dikkat edin mesela. Arka plan da böyle bir esneyerek geliyor gibi. Şöyle hani daha yaklaşmış da geri geliyor falan gibi bir efekt var arka planda da. Siri'ye bayağı bir özellik geldi. İşte ses tonlarını falan ama Türkiye'de hiçbir değişiklik yok mesela. Bugün hava nasıl olacak?
Tamam, bugün hava durumu şöyle görünüyor.
Yani sesinde bir değişiklik yok ve gördüğünüz gibi burada şey yaptığım zaman bu da ekranda geldi şu anda. Yani dediğim gibi birkaç bug var yani düzeltilmesi gereken. Aynı zamanda ana ekranı şu dock'ta da gördüğünüz gibi yazıları yok altında. İşte mail, telefon falan yazmıyor. Dock'ta hiçbir şey yazmıyor şu anda. Sadece logolar var. Mesaj uygulamasında yeni gelen şeyler var. Mesela girdim buradan mesaja. Şu altta gördüğünüz şeyler yani yine ulaşabiliyordunuz şu yandan. Fakat kendilerine bir yer ayırmışlar burada. Mesela şuna basıp böyle garip şeyler gönderebiliyorsunuz falan. Çok mesaj uygulamasını kullanmadığım için çok net bilmiyorum fakat böyle şeyler artık buradan <laughs> ulaşabiliyorsunuz. Digital Touch, iş cepten ne varmış? Ha, para isteyebiliyorsunuz abi, bu da varmış, bunu ben bilmiyordum mesela. Buradan para falan isteyebiliyormuşsunuz İş Bankası uygulamasından. Onun dışında live fotolara bayağı bir özellik geldi. Mesela bir tane çekelim hemen. Şuradan fotoğraflardan şu live'ı açalım. Mesela şunu çekelim.
Mesela böyle böyle yaparken çektim mesela, böyle oynamaya devam etsin, live sönsün. Mesela buna tekrar gidip şimdi fotoğraflardan girdiğim zaman, mesela buna böyle bastığım zaman hani tamam yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi video gibi görebiliyorsunuz. Bunu alta çektiğim zaman canlı döngü, mesela döngü yaptığınız zaman burada döngü de gördüğünüz gibi sürekli gidip gidip geri geliyor falan böyle. Halbuki sıçramalıyı seçmiş durumdayım ama hala döngü dönüyor burada. <laughs> Değişik şeyler oluyor. Uzun pozlamalıyı alamıyorum şu anda falan. Ve çöktü uygulama. Tekrardan şu an uzun pozlamada bütün hareketi bulandırıyor da denebilir. Hani bir dere falan <laughs> çekerken bunu yaptığı zaman suyu bulandırıyor. Tabii bütün görüntüyü değil. Şuradan sıçramalıya geçersek eğer, ekliyorum. Evet. Bu da sürekli başa dönüyor anladığım kadarıyla. Yani böyle şeyler ekleyebiliyorsunuz. Şimdi normal live'dayken, yani şu canlı fotoğraflardayken, diğer üçünde değilken direkt hangisinin gözükeceğini mesela buradan seçebiliyorsunuz. Mesela diyorum ki bu olsun. Mesela tam bana bakarken olsun diyorum. Anahtar fotoğraf yap diyorum ve onu anahtar fotoğraf yapıyor. Mesela bitti dediğimde artık bu gözüküyor fotoğraf olarak. Onun dışında buradan kısaltıp uzatabiliyorsunuz, kırpabiliyorsunuz falan gibi şeyler geldi canlı fotoğraflara. Tabi gelen bir uygulama var, şu dosyalar. Buna iPad'de değineceğim. Çünkü onun ekranı daha büyük olduğu için daha rahat göstereceğim büyük ihtimalle. Bir de şu dosyalar uygulaması var. Buna iPad'de değineceğim. iPhone'da her şey bu kadar. Gördüğünüz gibi şuradan tekrardan notification sen yaptım bu sefer. Şu alttan tutup çektiğiniz zaman da eski haline döndürebiliyorsunuz şu şekilde. Şimdi iPad'e gelecek olursak gördüğünüz gibi şu dock tamamen değişik yani ve acayip güzel gözüküyor. Mac'e falan yakın baya. Şöyle yaptığınız zaman gördüğünüz gibi Mac'teki gibi Mission Control gibi. Aynı zamanda yanda da şeyinizi görebiliyorsunuz yine, Control Center'ınızı. Yukarıdan çektiğinizde yine aynı şey oluyor. Az önce gösterdiğim iPad, iPhone'da gösterdiğim. Mesela bir uygulama açtınız. Şuradan Safari'yi açtım. Böyle bir şey. Şu alttan şöyle çektiğim zaman gördüğünüz gibi hemen geldi. Şunu tuttum mesela mesajları. Buraya koydum. Tabi her şeyde yapamıyorsunuz bunu. Olanlarda yapabiliyorsunuz. Şuradan tutup normalde böyle çektiğiniz zaman diğer uygulamalara geçme vardı. Şu an onu bulamadım nedense. Çünkü böyle çektiğiniz zaman eski haline geliyor. Böyle yaptığınız zaman tekrar ediyor. Yani ben buradaki uygulamayı değiştirmek için yapmam gereken şey tutup buradan bu uygulamayı mesela alıp buraya bir yere ya da az önceki gibi şunu tutup gelip buraya koymam lazım ki olsun. Fakat yani burada olmayan uygulamaları yapamayacak mıyım? Bu da bir sorun tabii. Şunun geri gelmesi lazım bence. Ya buna büyük ihtimalle başka bir şey yaparlar. Gesture hareket yaparlar. Onun dışında bir sorun yok burada. Onun dışında tabii bunlar da yine değişik. Şunu böyle büyütebiliyorsunuz ve aynı zamanda artık şöyle çekip aynı zamanda böyle çekip hani şu tarafa da şöyle taşıyabiliyorsunuz. Heh.
Şunu şöyle yaptığınız zaman gibi. Bunu da yapabiliyorsunuz artık. Ben bunu en çok nerede kullanıyordum? Şundan direkt full çıkayım. Notability'ye giriyorum mesela. Bu aldığım notlar. Girdim mesela şuradan şuna mesela Chemistry'ye girdim. Buradan şöyle normalde yandan çekince geliyordu ya, artık öyle değil. Buradan çektim mesela. Geldim interneti buraya koydum. Ha, bunu böyle görebiliyorum. Çok güzel. Fakat büyük ekran küçük ekran olayından mesela artık yazı yazacağım mesela. Bunu bu tarafta değil de sağ elle yazdığım için bu tarafta istiyorum. Bunu tutup bu tarafa atınca böyle tabii bunu böyle büyütünce direkt buraya yazabiliyorum artık denebilir. Yani bayağı güzel olmuş. Bunun bu tarafa atılması bir eksikti bence. Yani getirmeye gerekiyordu. Şimdi aynı zamanda mesela bunu yaptım. O ikili bir ekran olarak kalsın. Ben buna başka bir şey koyayım. Mesela şuradan YouTube'u alayım. Buraya koyayım. Bir de şöyle büyüteyim buraya. Tamam. Şimdi bunda YouTube ve mail var. Şöyle tekrar bu ekrana yazacağım. Gördüğünüz gibi burada Safari ve Notability var. Yani bu artık yana çektiğiniz şey diğer uygulamalara gitmiyor. Yani ana uygulama ve yan uygulama yok. Direkt bir ekranda iki uygulama var. İstediğiniz iki uygulamayı farklı farklı görebiliyorsunuz. Buna geçtim. Şuna geçtim. Oo. Şimdi şu dört parmakla geçiş olayı var fakat biraz dengesiz çalışıyor kendisi. Mesela şu an geçemiyorum buna. Şöyle geçebiliyorum. Şöyle yaptığımda geçiyor. Böyle yaptığımda geçmiyor. Yani dediğim gibi birkaç bug var. Bunların düzeltilmesi lazım. Onun dışında gelen özellikler için notlarda bahsedeceğim. Mesela direkt kalemle bastığım zaman direkt yazmaya başladı gördüğünüz gibi. Büyüttüğüm zaman da direkt yazmaya buradan devam edebiliyorum. Yazı yazmak istiyorum mesela. İndim alt satıra. Şu yukarıya yazayım. Şöyle. Mesela şurada gördüğünüz gibi klavyenin üstünde artık sayılar falan var. Bunları şu şekilde yazabiliyorsunuz. Mesela kaanursu yazdım normal bir şekilde. Ama 2017 yazacağım mesela. 2017'yi şu şekilde tutup tutup aşağı çekerek yazabiliyorsunuz. Mesela boşluk koydum, parantez açtım. Kaan yazdım, kapattım falan gibi. İşte mesela bunlarla birlikte 23 boşluk artı 40, şöyle 46 falan gibi şeyler. Hani direkt bu şekilde yazıp işte 9 falan gibi şeyleri direkt yazabiliyorsunuz bu şekilde. Aynı zamanda kalemi elinize alıp yazmaya başladığınız zaman da direkt yazıyor gördüğünüz gibi. Şu çizgi sizin yazmanızı istediği çizgi alanını gösteriyor. Yani buraya yazabiliyorsunuz fakat buraya yazamıyorsunuz. Yani buraya da var, burada yok. Şimdi dosyalar uygulamasına geçelim. Şu altta gördüğünüz gibi ben dizdim bunları. Sevdiklerimi alta hemen dizdim. Şu şekilde dosyalarınızı görebiliyorsunuz. Bu etiketler yine değişmiş. Bu etiketleri silmiştim ben. Tekrar eski haline geri dönmüş. Şimdi normalde benim Mac'te kullandığım etiketler mesela şu şekilde. Dersleri, işte dizileri, filmleri falan ayırdığım gibi bir dosya var.
Bunlar da kendi içinde standart olarak yani işte red, orange, yellow falan yazanlar. Mesela iCloud Drive'ıma gireyim mesela. Buradan üniversite dosyasına gireyim mesela buradan. Ve bütün derslerin işte iCloud'da olanlarını buradan görebiliyorum. Şu şekilde. Burada dosyalara ulaşabiliyorum, açabiliyorum. Aynı zamanda mesela buradan ben başka bir dosya açtığım zaman, şuna biraz alışmışım ona. Mail açtım mesela ve şu yandakini dosyayla değiştirdim. Buradan ben mesela yeni bir şey yazmaya çalıştığım zaman, yeni bir mail yazmaya çalıştığım zaman bunu tutup direkt buraya sürükleyip bırakabiliyorum ve gördüğünüz gibi direkt mail uygulamasına geliyor ve direkt buradan gönderebiliyorum artık. Yani demek istediğim o ki bayağı güzel şeyler gelmiş. Gerçekten pro olan şeyler. Fakat işte düzeltilmesi gereken şeyler de az önce bahsettiğim, mesela ben buradan bir şey açtığım zaman mesela yandan böyle çekemiyorum artık. Böyle çekmem gerekiyor. Dosyayı aldım buraya koydum mesela ama farklı bir uygulamaya geçmek istiyorum. Bu yandan bunu çekince olmuyor artık hani mesela. Onun bence eskiye dönmesi lazım çünkü hani uygulamayı değiştirmek istiyorum buradaki. Değiştirebilmem lazım ve sadece buradakilerle sınırlı olmamam lazım. Onun dışında direkt oynatıcının kendisine de değişiklikler var. Mesela açayım bir video şuradan hemen. Mesela videoyu açtım. Şu video arayüzü direkt değişik gördüğünüz gibi. Şuraya bastım mesela büyütmek için. Şuradaki işte videonun neresinde olduğunuz olsun. İşte 15 saniye geri ileri atma olsun. Ses burada mute'lama olsun. Şurada değiştirdiğiniz zaman direkt orada değişiyor bu arada sesi. Direkt şurada değişiyor. Şöyle ayarlayabiliyorsunuz falan gibi. Şeyleri direkt video arayüzü direkt değişmiş yani. Şunu kapattığınız zaman aynı ama. Tekrar büyüttüm mesela. Büyüt şöyle. Şuraya çarpı gelmiş direkt videoyu kapatıp buraya yerine koymak için falan gibi değişiklikler gelmiş yani. Denetim merkezinde bunda da değişiklikler yapabiliyorsunuz. Mesela şunu şuna ekledim. Başka ne ek? Başka bir şey eklemeye gerek yok falan mesela. Şöyle yukarıdan kaydırdığım zaman şu ekran çok hoşuma gidiyor bu arada. Buraya geldiler gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle devam edecek. Notlara bastığım zaman direkt notları açıyor. Mesela ben notlara bir şeyler alıyorum. Not alıyorum. Mesela yazım efsane. Kapattım. Şöyle şu şekildeyken şöyle bastığım zaman direkt notları açıyor. Anda notlar tamam. Ve gördüğünüz gibi aynı yerden devam ediyorum. Hani ne şifre girdim ne bir şey. Sadece şöyle bastım. Aşağıdan falan geliyor böyle. Yazdım bir şeyler. Tüm notlara bastığım zaman parolayı istiyor. <laughs> Ve bastığı zaman çöküyor. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Burada bitireyim. iOS 11, iPad Pro 9.7 ve iPhone 6s'te bu şekilde. Bayağı bir eksiklikler var. Gördüğünüz gibi sürekli çöküyor. İşte ufak tefek eklenmesi gereken şeyler var. Fakat genele vurduğunuzda gayet güzel olmuş. Özellikle iPad'e eklendiği özellikler benim çok hoşuma gitti yani. Hani özellikle şu dock olayı olsun. Bayağı hoşuma gitti yani şöyle. Hani gerçekten bir hani biraz daha bir pro bir cihaz kullanıyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bu da iyi bir şey. Aynı zamanda iki uygulamayı aynı anda kullanma olayını da geliştirmişler hani ve şu arayüz de açıkçası çok hoşuma gidiyor.
Yani güzel bir yönde gitmişler. Bayağı hoşuma gitti. Yeni iPad de zaten bayağı güzel olmuş. Hepsini birden aldığın zaman bu WWDC bayağı hoşuma gitti diyebilirim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların devamı gelecek. Kaçırmamak için abone olun. O garip çana basın. Size bildirim versin. Sorularınız varsa aşağıda bıraktığım linklerden sorun. Yorum bölümünden sormayın. Oradakilere cevap vermiyorum genelde. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.